Merhaba arkadaşlar, Age of Empires Mobile'dan sizlere merhabalar. Yeni bir bölümde komutan rehberi çekelim dedik. Çünkü kahramanlar hakkında hala çok fazla soru soruluyor. Burada en azından kendi bilgimizle, kendi tecrübemizle aktaracağımız bir video olsun. Siz de yorumlarda tabii ki önerdiğiniz kompları ya da hangisi hangisine daha iyi gider bu şekilde de yazabilirsiniz. Ben şimdi sizlere ufaktan başlayayım. Şimdi e, Huan bulan bir kompumuz var. Ücretli bir komp. Bir de onun yanında ücretsiz bir komp da yapabilirsiniz. O da nasıl oluyor? Şimdi burayı bir boşaltalım. Tamam, şuradan geldik. Hızlı olması açısından abi efsanevi okçular. Tamam, zaten şu an savaşçı yapmamız gerekiyor. Hatta biz ne üzerinden inceleyelim abi? Bir dakika. Şu an askerler benim şeyde olduğu için kaynak toplamada e, ada taktiklerinde deneyeyim dedim. Şurada abi önerilenlerden bakalım, daha rahat olur. Evet, burada Arthur ekibi var. Direkt geçiyorum abi. Çünkü Arthur biliyorsunuz fiyat bakımından biraz sıkıntılı. O yüzden çok incelemeye gerek yok diye düşünüyorum. Burada Miyamoto'nun ekibi var. Miyamoto Tribuna var ama şu an bizim elimizde büyük Konstantin olmadığı için ya da Konstantin gelmediği için abi. Bunun yerine ben Josephine kullanıyorum. E, Josephine'i koyabilirsiniz. Josephine okçudaysa okçuda geleceğiz oraya. Oraya Rani koyabilirsiniz. Josephine'i bu tarafa çekebilirsiniz. Tribuna zaten çarkta vardı. İlla ki almışsınızdır. Koyarsanız daha iyi olur. Olmazsa zaten Derek ve şöyle gördüğünüz abi bizim Herald'ı koymuşlar buraya. Herald şey konusunda çok iyi değil. Bir buffçı kahraman, bir destek kahraman. Fakat desteğini çok iyi yapabildiğini söyleyemem. Tabii ki ücretsiz kahramanlardan. Ama Kral Derik'te en azından bir hasar artışı olduğu için ikinci özelliğinde de toplama var. Toplaması biraz zaten onu düşürüyor. Ondan dolayı arkadaşlar ikisinden birini tercih edebilirsiniz ama büyük ihtimal Tribana'nız vardır. Tribana'yı koyarsanız daha iyi olur. En sona da tabii ki önerdiği Hammurabi var. Ben buraya Josephine koydum. Bunun yerine bilginiz olsun, bu şekilde güzel bir komp oluyor. <clears throat> Aşağı geldiğimiz zaman Sun Tzu'nun ekibi var. Abi Sun Tzu'nun ekibini biz denedik. Test serverda da denedik. Sun Tzu, Philip Theodora, bunlar gerçekten e, güzel şeyler. Yani komp bu şekilde hem biraz daha zor ölüyor hem de hasarı da gayet iyi şekilde gidiyor. Buna da deneyimleyebilirsiniz. Biz testte bunu deneyimlemiştik. Bizce güzeldi. Şurada da arkadaşlar genelde e, çok para yatırma yanlısı olmayan insanlar için kullanılan bir komp kullanılabilir. E, zaten biliyorsunuz bu strateji fakat toplu bir oyun. Yani birlik halinde oynadığımız bir oyun. Öyle direkt kafa kafaya kimse kolay kolay gidip savaşmıyor. Seferberlik halinde savaşılıyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Josephine Hammurabi, Kral Derik bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Zaten Derik etkinliği gelmişti. Bir daha gelecekti. Yıldızı arttıkça verdiği hasar da artacaktır. Burada gördüğünüz üzere. Bunu da ekstra olarak kullanabilirsiniz. Şimdi bu bizim Japon dayılar var bizim tabirimizle. Şimdi Japon dayılar zaten sonradan beta'ya da sonradan gelmiş bu ekip. E, Deneyimleme şansımız olmadı. Ama çok beğenildiği söylenemez. Hani yorumlara göre konuşacak olursam denemedim. Bu konuda şeyim yok ama ileride Mareşal kahramanların çok iyi olacağı söyleniyor. Ama o Mareşaller bu Mareşaller mi? Biraz meçhul. O yüzden o konuda size evet ya da hayır diye bir şey diyemiyorum. Abi Richard, bildiğiniz üzere Richard Leonidas ve bizim Barbarossa'mız. Bunlar güzel bir komp. Richard biriktirme etkisi var biliyorsunuz. yirmi x'e kadar çıkartıp büyük hasarlar verebiliyor. Biraz da tankımsıdır Richard. Kolay kolay sahada yere yatmaz, direnir, savaşır. Richard'ı geriye atıp ana komutan becerisini Leonidas'ta kullananlar da var. Yüksek hasar verebilmek amacıyla. Ama genelde Richard kullanılıyor. Şimdi Leonidas alanlar da devam edebilir. Fakat Boudica geleceğini biz duyduğumuz için Boudica'nın da e, bir tık daha iyi olduğunu düşünüyoruz aldığımız yorumlara göre. O yüzden Boudica alacağım için ki Mulan'a gittiğim için ben biliyorsunuz iki taraftan bir tarafı tercih etmek gerekiyor. E, Çünkü hem Mulan hem Leonidas iki tanesi aynı pakette. Bunları ikisini beraber yükseltmek çok zor. Ben Mulan'ı tercih etmiştim ama Leonidas da güzel hasar çıkaran bir komutan. Ama şu anda biraz daha tank olması amacıyla Richard, Leo ve Barbarossa gayet iyi kullanılıyor. Barbarossa zaten savunma etkisi olan şu anda tek kahraman. Savunmayı arttırıcı. Şöyle savunma ve yenileme özellikleri var. İmza becerileri ve ana komutan becerileri de buna uygun şekilde derlenmiş. Burada da zaten önerilen zorlu misilleme ve hortum süpürgesi, bunlar uygundur arkadaşlar önerilenler. İkinci tarafa geldiğimiz zaman Jules Caesar'ımız var. Jules Caesar'ın yanında Octavian, Büşra gayet güzel bir komp. Hatta şu mareşaller içerisinde en güzel komplardan bir tanesi diyebilirim. Diğer mareşallere çok özenilmemiş fakat Jules Caesar kompu genelde beğenilip kullanılan bir e, komp arkadaşlar. Jules Caesar, Octavian, Büşra. Büşra zaten bizim e, bu şey etkinliğimizde var. Hani haftalık görev etkinliğimizde buradan tek tek toplayıp ya da yüz doksan dokuz liraya paketini alıp daha hızlı şekilde erişebilirsiniz. Octavian ikinci sezonda çarkta gelecek. İkinci sezonda. E, zaten sezon bölümünde yazıyor. iki bin yirmi beş Şubat'ın üçü arkadaşlar. İkinci sezona giriş global, yeni global serverlar bu şekilde giriş yapacak. Octavian da o zaman gelecek arkadaşlar. Jules Caesar, Octavian, Büşra gerçekten güzel ve önerilen bir komptur. Bu şekilde zaten e, savaşlarda da çok şekilde kullanılıyor. Sıra tabanlı ve saldırı üzerine kurulmuş bir kahramandır. Kudret hasarı, bazılarını biliyorsunuz stratejik hasarı olanlar da var. İkisini kullanan da var. Bu sizin imza becerinize göre. Mesela ikinci komutan becerisi sıra tabanlı. Mesela üçüncü komutan becerisi, bunlar zaten imza becerileri pardon. Bunları zaten değiştirebiliyorsunuz. Böyle sürekli değişiklik gösteriyor. Burada da zaten ne olduğu yazıyor. Sıra tabanlıymış. Mesela bu pasifti galiba. Aktif oluyor, pasif oluyor. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Önerilen bir komptur arkadaşlar. Bu gayet güzel bir komp. Süvari bölümüne geldiğim zaman tekrardan Arthur var. Ee, geçiyorum. Tek. Abi El Cid Yani öven de çok. Ee, az. Öven de çok az ama sağlam övenler de var. Ben övdüğüm bir kahraman değil. Ee, eski şeyler bilir. Biz test serverda bunları bayağı fullledik. Yıldızlarına, yüzüklerine, her şeyine kadar. Elsit ekibi dediğimiz e, komp kendi içerisinde şu ekip tamamıyla Elsit, Tarık ve Büşra kendi içerisinde tamamen e, yenileme basan, tamamen kendine buff basıp yenileme basan, başka e, yüksek bir hasarı olmayan bir komptur. Abi Elsit, bak Elsit'i hatalı olarak yapanlar var. Bunu hatalı yaptıktan sonra tekrardan övmeye devam ediyorlar. Abi sen hatalı yaptıysan bırak da insanlar şunu yapmasın. Yani değmez, gerçekten değmez. Gidin bir seviye Hannibal kullanın abi. Bin kat daha iyidir. Ben bu şekilde size e, iletiyorum. Gerisi karar sizindir. Hannibal ekibi. Abi Hannibal, Justin, Ahsoka. Ahsoka'yı almak biraz zor. Evet ama Justin'i valide ilk yüze girerek, Ahsoka'yı da ilk ona girerek alabiliyorsunuz. Abi şunun özelliği e, Hannibal'ın karşı tarafın zırhını çalıyor. Kendine basıyor. Hasar veriyor. Hasar aldıkça kendini tekrar güçlendiriyor. Böyle manyak bir komp. Sadece biraz masraflı abi. Güzel olmasının nedenlerden bir tanesi de bu. Şimdi Lu Bu benim sevdiğim bir kahraman ama Lu Bu ile meydana girip çatır çutur orduların içine dalamazsınız ama Hannibal'la dalarsınız. Hannibal Lu Bu kadar hasar çıkartabilir mi? Çıkartamaz. Lu Bu Hannibal kadar dayanabilir mi? Dayanamaz. Yani aralarındaki fark bu zaten. Şimdi Lu Bu'cu ve Hannibal'cılar var. E, ikiye bölünmüş durumda inanılmaz bir şekilde. E, İkisinin özellikleri farklı. Yani Hannibal dediğim gibi biraz daha tankımsı, hasarı sonradan çıkartan ama iyi çıkartan bir komp, meydan savaşını güzel yapar. Abi Lu Bu da ani olarak yüksek hasarlar çıkartır. Kalenin içindesin, yanından bir ordu geçiyor. Çık bir koy abi. Zaten hemen hızlı şeyini dolduruyor. Öfkesini. Bir tane çak abi, adam zaten yamulur. Ondan sonra gir içeri bir daha. Yenile kendini. Yani bu şekilde oynayacaksınız. Her kahramanın farklı bir özeti var. Bu şekilde ilerlerseniz daha güzel stratejik savaşlar yapabilirsiniz. En güzel komplardan bir tanesi de bu arada e, budur yani. Bunu niye öneriyor? Çok saçma bir şekilde. Şu üç komp abi yapabiliyorsanız masraflı. Masraflı abi, yapacak bir şey yok. Yapabiliyorsanız güzel bir komptur. Lu Bu'nun eksikliğinden dolayı e, yapılmış bir komp abi. Lu Bu daha gelmediği için Lu Bu gösterilmiyor. Şöyle gördüğünüz üzere yine Herald'ı vermişler. Herald e, denedik. Bunu da denedik. E, Herald bir Atilla tabii ki etmiyor. E, yani Herald'dansa şöyle bir şey olur. Herald hiç işin içine koymayın abi. Guan Yu zaten Lu Bu gibi kritik hasar çıkartan tek kahraman. Lu Bu, Guan Yu. Guan Yu'nun yanına da Atilla'yı verebiliyorsanız, eğer okçunuz yoksa inanılmaz bir komp oluyor. Yani okçu da Atilla'yı kullanmıyorsanız çok güzel bir komp oluyor. Ee, olmadı abi Rani'yi de verebilirsiniz. Rani de gerçekten güzel. Fakat Rani E, okçuda da çifte saldırıyı güzel şekilde destekliyor. Yani mesela Hua Mulan, Atilla ve Rani e, güzel bir komp. Rani de zaten çifteyi destekliyor. Hepsi birbirini kendi içerisinde desteklemiş oluyor. Fakat e, daha sonrasında süvari de yapacaksanız ki okçuların genelde mızraklı yapması daha mantıklı. Fakat e, illaki süvariye de gitmek isteyen vardır. Bunlar için de onu söylüyorum. Lu Bu, Guan Yu, Atilla ya da Rani şeklinde gidebilirsiniz. Ya da abi kılıçtan Miyamoto'ya da Joseph'iniz varsa çekeceksiniz. Hua Mulan'a vereceksiniz. Rani'yi bu tarafa çekeceksiniz. Bu şekilde bir mantıkta güzel hasar veren bir komp çıkabilir. Ama tekrardan söylüyorum. Lu Bu, Guan Yu, Atilla ciddi manyak bir komp. Abi şöyle bir Mareşal ekibimiz de var. Yani çok adını duyduğumuz, çok kullanılan bir komp değil abi. Saldırı ve aktif tabanlı. Ee, az önce şunu, şu dayıyı unutmuşum. O kadar çok umursamamışız ki bu kahramanları. Savunma özelliği tek Barbarosa'da var demiştim. Hata abi burada da vardı. İkisinde savunma özelliği var. Fakat bunu abi o kadar çok kimse kullanmamış ki ve o kadar çok kimse yorum yapmıyor ki bunlar üzerinde. Aslında bir gün bunları da ayrıca bir bakmak lazım. Fakat kimse kullanmıyor. Bundan dolayı biraz arka plana atmışız bunları. Abi okçulara geldik. Favori ekibim. Şimdi abi Guan Yu, Guan Yu, abi Guan Yu geçtik. Hua Mulan. Yanına Joseph'in vermiş önerilenlerde bir de Atilla vermiş. Ben burayı abi direkt kendi şey üzerinden de göstereyim birazdan. Hua Mulan, Atilla, Rani Durgavati olarak kullanıyorum. Az önce de açıkladığım gibi. Şimdi bunlar zaten çifteci. Tamam mı? İkili işte bak. İkincil vuruş var. Burada çifte saldırı var. Rani'de de bak abi çifte saldırı tekrardan var. İkinci imza becerisinde, yani ikinci komutan becerisinde pardon. Çifte saldırı haline girme ihtimali üç saniye kudret artışı elde etme ihtimali bulunur. Tetikliyor. Bunlar hepsi çifteci ve ikinci vuruşçu kahramanlar. Aniden hasar çıkartabilenler, ard arda vurabilen kahramanlar. O yüzden bu komp ben Josephine'de uygundur. Abi Josephine de çok güzel uyuyor. Ben Josephine'i Miyamoto'nun yanına verdiğim için, Miyamoto'ya yıldız bastığım için oraya verdim. Hua Mulan, Atilla, Rani Durgavati olarak gayet güzel şekilde bu kompu kullanabilirsiniz. Evet, geldik okçunun taktikçi bölümüne. Şimdi Yinsun Shim var abi. E, Kraliçe Senok var. Bir de Tedora var. E, geldi baktığınız zaman bunlar iki tane destek kahraman vermiş. Tamam mı? İkisi de destek kahramanı. Bu biraz hasar veriyor. Bu da yarı hasar yarı buff kendi kendine. Şimdi bu ekibi oyunun başında evet kullanabilirsiniz. Oyunun başında sizi bayağı bir götürür. Ama abi e, bununla savaşamazsınız bak. Niye savaşamazsınız? Şimdi az önce Elsit kompunda dediğim gibi abi bak şu, bu komp dayanıklı bir komp. Kendi kendine sürekli yenileme basan bir komp ama hasarı nerede?
İmza becerileridir. İşte şöyle gördüğünüz hangi tabanlı olduğunu gösteren saldırı tabanlı, buff tabanlı. Destek tabanlı, aktif tabanlı. Destek tabanlı, aktif tabanlı. Yani yüksek hasar çıkartabilecek bir kahraman yok. Siz bunlar savaş meydanına çıkarsınız. Evet. Ama askerleriniz daha fazla ölür. Çünkü zaten e, hasar veremiyor. Sürekli kendini yenileyecek ama nereye kadar? Hasarı düşük veriyor. Bir yerden sonra askerleriniz çok fazla ölmeye başlayacak. Asker basmanın da ne kadar zor olduğunu hepimiz biliyoruz abi. Bu şekilde ilk başlarda e, kullanabilirsiniz ama sonrası için önermiyorum. Biz ne yapacağız o zaman, paraya yatırmamız gerekiyor diyorsunuz. E, abi ne diyeyim, hani ben yorumluyorum, kullanabilirsiniz tabii ki ama gidip de hani daha böyle bir bulan bulan basmış adamı şey yapmayın, hani dalmayın ya da Miyamoto'ya gidip dalırsınız, ben onun şeyim antisiyim dersiniz. Abi Miyamoto parçalar yani, hani antisi olmanıza rağmen o konuda dikkat edin. Yani ben sadece bir öneride bulunuyorum. Bakın şurada gördüğünüz Leonidas'ın bir kompunu e, görmüş oluyorsunuz. Janna abi, Janna herkes kurtulma peşinde Janna'da, çünkü Janna e, Richard gibi bir karşı saldırısı var fakat Richard gibi bir hasar vermiyor. Çünkü ücretsiz kahraman vermiyor yani. Leonidas var burada zaten ekstra önerilenler. Bu zaten abi bu nasıl toplama kampı? Bak toplama verimliliği şeyi. Hasat masat. Bu şekilde abi yani yeni kahramanlar gelecek. Kanuni Sultan Süleyman gelecek. Ee, Fatih Sultan Mehmet falan abi üçüncü sezon o işler. Hani bizim test serverda incelediğimiz kahramanlar ikinci sezonda beklemeyin. Çünkü biz daha ikinci sezonda daha işte Kanuni Sultan Süleyman'dır, efendim Boudica'dır, Lü Bu'dur, Octavian'dır. Biz daha bunları görmedik. Önce onları ele almamız lazım. Daha sonrasında Fatih Sultan Mehmet. Bunları da acele etmeyin abi. E, çünkü onlar gelir, balinalar basar, bizim üzerimizde test ederler. O yüzden çok aceleye gerek yok. Bekleyin, biz de biraz bir birikim yapalım. Ufak ufak ilerleriz daha sonrasında. Umarım konular yardımcı olmuştur size. Umarım bazı şeyleri katabilmişizdir. Üzerinden yüzeysel geçiyorum. Ufakça anlatarak. Çünkü uzun yaparsak abi videonun sonu olmaz. Bunları tek tek imza becerilerini. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.